Gol var mı ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Eyüp Yıldız var yanımda. Birlikte transfer sürecine henüz girmedik resmi olarak ama kendisinin bazı duyumları olduğunu öğrendim. Hemen stüdyoya aldım. Bunları sizinle paylaşmak için. Hoş geldin.
Selam sevgili Büşra. Ee, buradan şu güzel haberi verelim. Tabii sezon devam ediyor. Daha sezon bitmedi. Ama özellikle Galatasaray transfer haberleri noktasında burada bu yaz çok önemli gelişmeleri, haberleri ilk olarak bizden duyacaksınız. Yine Aygün Özipek Fenerbahçe, Erdener Karataş Beşiktaş'la ilgili transfer gelişmelerini aktaracak. Biz burada anlatacağız. Serdar Kelleci de yorumlayacak. Serdar Kelle, mesela şimdi biz iki tane ismi duyuracağız burada.
Analizleriyle.
Ee, ben merak ediyorum ilerleyen günlerde Serdar Kelleci bu oyuncularla ilgili nasıl analizler yapacak?
Şimdi oyunculara geçmeden önce şunun da bir hatırlatmasını yapalım. Galatasaray kadrosunu güçlendirmek istiyor. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarına güçlü bir kadroyla girmek istiyor. Bu yüzden Dursun Özbek ve ekibi Erden Timur da başta olmak üzere transfer çalışmalarını sürdürüyor. Muhtemel olarak Galatasaray on bir Temmuz ya da yirmi beş Temmuz'da, şu an henüz netleşmedi biz bu videoyu çekerken ama Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı oynaması muhtemel olan tarihler bunlar. E, ligin bitimi de dört Haziran'a denk geliyor. Arada böyle bir kırk günlük bir süreç, bir buçuk aylık hemen hemen böyle bir süreç var. E, bu süreç içinde güçlü kadroyla Galatasaray bu maçları oynamak istiyor. İsimleri senden alalım, ben de merak ediyorum.
Şimdi şöyle Büşra, yani e, Galatasaray'da bütün planlar şampiyonluk üzerine yapılıyor. Şampiyon olamama gibi bir duygu veya bir panik hali yok.
Hı hı.
E, şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynanacak. Buna göre bütün planlama yapılıyor ve birçok futbolcuyla görüşüyorlar.
Hesaplar bu yönde.
Şimdi tabii biz burada iki ismi paylaşacağız değerli arkadaşlar. Onu belirtelim, e, yorumlayacağız, üzerine de konuşacağız ama sadece bu isimler değil, birçok isimle görüşüyor Galatasaray. Fakat olumlu gelişme yaşanan iki isim olduğu için kaynağıma da çok güveniyorum. Burada paylaşmak istedim. Bunlardan bir tanesi e, Moussa Dembele.
Moussa Dembele.
Lyon takımında forma giyiyor. Santrafor pozisyonunda aslında hepimizin bildiği, e, kariyerinde Barcelona gibi elit kulüplerinde olduğu bir oyuncu.
Hı hı.
Kaliteli bir santrafor. E, açıkçası Galatasaray devre arasında da kadrosuna katmak istemişti. Fakat şöyle bir problem yaşanmıştı Büşra. E, Lyon kulübü Galatasaray'ın önce bir milyon euroluk sonra da bir buçuk milyon euroluk çıkış teklifini kabul etmemişti. Hayır, biz Moussa Dembele'yi takımda tutmak istiyoruz diyor.
Hı.
Ve göndermediler. Ama sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Moussa Dembele ile Lyon arasında da şöyle bir problem var. Dembele ben kalmak istemiyorum dedi ve sözleşme yenilemiyor. Lyon kulübü de biz de seni göndermiyoruz. O zaman sezon sonuna kadar buradasın. Sezon sonu istediğin yere gidebilirsin.
Hı hı.
Böyle bir sıkıntı yaşandı. Bu sezon da çok parlak değil. Oynadığı maçlar var, gol attığı maçlar var ama bu sezon da çok iyi gitmedi.
Hı hı.
Bana kalırsa bu sıkıntıdan kaynaklandı sevgili Büşra. Kulüp sözleşme yenilemek istiyor. Dembele kabul etmiyor. Diğer taraftan oyuncuyu da çok kullanmadılar orada. İkinci santrafor pozisyonuna düştü.
E, fakat Galatasaray e, devre arasında zaten Dembele'yi ikna etmişti. Menajeriyle iki kez toplantı yaptılar. Bir kez de Dembele ile toplantı yaptılar.
İki kez.
Burada ilk toplantı Nef Stadyumunda oldu. İkinci toplantı Fransa'da oldu.
Hı hı.
Galatasaray aslında Dembele'yi imza parası artı e, bonuslar hariç üç milyon euroyu bulan bir e, yıllık ücretle ikna etmiş durumda. Lyon izin vermemişti ama sezon sonunda bu iş olacak.
Galatasaray burada aslında bu tip oyuncuları e, bu pazarın içerisinden çok sık buluyor. İşte kulübüyle bir problemi olan oyuncu veyahut da mutsuz olan oyuncu, takımda yer bulamayan oyuncuyu alıp burada tabiri caizse rehabilitasyon <laughs> merkezi gibi bir, evet, yani Icardi gibi bir sürü örnek var aslında takımda.
Yapıyor, parlatıyor.
İkinci ismi de duyuralım.
İkinci isme geçmeden bir ilave yapayım e, sevgili Büşra.
Tabii.
Şimdi diyeceksiniz ki orada Icardi de var. Galatasaray şu felsefede gitmiyor bu sezon. Icardi var. Yanına işte avaraj bir santrafor bulalım. Onu yedeklesin değil.
Hı hı.
Hayır, oraya iki tane Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde birbiriyle rekabet edecek, birbirini zorlayacak, kalite olarak da birbirine yakın futbolcu koymak istiyor. Yani abi Icardi varken Dembele gelmez demeyin arkadaşlar.
Tabii. Anladım.
Plan bu. Icardi'nin yanına Dembele'yi koymak. Hatta bakın Firmino ile görüşüyorlar, Lukaku ile görüşüyorlar ama ikna edebilmiş değiller. Yani bu tarz bir futbolcu koymak istiyorlar. O yüzden e, Icardi'nin yanında Dembele olabilir. Çünkü görüşmeler bugüne kadar çok olumlu bir şekilde geçti.
Çünkü Galatasaray'ın santrafor bölgesinden de çok ağzının yandığını söylemek lazım. Genelde orada bir artı işte yanına yedek oyuncu gibi formatlı birini koyduğunda çok da başarı sağlayamıyor ve Şampiyonlar Ligi dediğiniz arenada artık başarı şart olmuş durumda Galatasaray için, hem maddi gelir hem de prestij için diyelim. İkinci ismi senden dinleyelim.
Evet, şimdi e, bana kalırsa Galatasaray'da gelecek sezon Victor Nelsson, Sacha Boey ve Lucas Torreira olmayacak.
Hmm.
Lucas Torreira Galatasaray'da şu an için bir sıkıntısı var mı, problemi var mı? Yok. Fakat İtalya'da oynamayı çok istiyor.
Hı hı.
İtalya'yı çok seviyor. E, ve bence gidecek. Başka duyumlarım da var tabii. Bunu çok detaylandırmak istemiyorum. İtalya'da da onu en çok isteyen kulüp Milan. Artı Fiorentina'nın da tekrardan onunla çalışmak istediği yönünde haberler var.
Hı hı.
Yani bence sevgili Büşra, Torreira olmayacak. Mata olmayacak. Frederic Misso'yu da hoca performansından memnun olmadığı için göndermek istiyor. Yani orta sahada bir değişim yaşanacak sevgili izleyenler. Ve oraya tabii bence bir hamle daha gelecek. Şimdi paylaşacağımız ismin yanına bir hamle daha gelecek. Liverpool'un gönderme kararı aldığı, yolları ayırma kararı aldığı Naby Keita ile ilgileniyor Galatasaray.
Hı hı.
Naby Keita da tabii altı, sekiz, on numara deniliyor ama bence on numara değil. on numarayı yapamaz ama çok net bir şekilde hem Oliveira'nın backup'ı olabilecek noktada hem de Lucas Torreira'nın olmadığı hikayede takım kadrosunda orayı oynayabilecek bir isim.
Şartlar ne peki e, Naby Keita için?
Naby Keita biraz yani aşağı yukarı aynı.
Hı hı.
Bonservis bedeli ödenmeyecek bir imza parası ve açıkçası uzun bir kontrat istiyor kendisi. Bu arada Naby Keita'nın yani baktığı şey sadece şu: ben bir yerden üç milyon euro bulayım cebe atayım düşüncesinden ziyade uzun kontrat almak istiyor.
Hı hı.
Avrupa kulüpleri de artık bu uzun kontratları vermiyorlar.
Hı.
yirmi sekiz yaşında Naby Keita ve Galatasaray iki artı bir kontrat, imza parası artı iki buçuk milyon euro net yıllık kazançla Naby Keita'yı transfer etmek istiyor.
Tabii yaşının ge-
Tabii listede başka isimler de var.
Hı hı.
Yani Renato Sanches var, Toulouse'daki Van den Boomen var, başka oyuncular da konuşuluyor ediliyor ki Galatasaray görüşüyor. Bunu e, bilmenizi isterim.
Bu da Galatasaray'ın elini güçlendiren bir şey. Yani hani tek bir oyuncuya bağlı değil ve hani oyuncunun şartlarla gerçekleşmediği takdirde bağlı kalmamış oluyorsunuz böylelikle diğer seçeneklere yöneliyorsunuz.
Biz Bizim burada e, bu iki oyuncuyu, bir sürü oyuncu görüşülüyor. Peki neden bu iki oyuncuyu konuşuyoruz? Bu iki oyuncudaki gelişmeler olumlu sevgili Büşra.
Senin e, burada duyumun da sağlam olduğu için ve bu iki oyuncudaki en sağlam bu iki oyuncu olduğu için aktarıyoruz.
Evet, kaynağıma güveniyorum ama ne olur mesela Lukaku ikna noktasına gelir. Atıyorum Firmino ikna noktasına gelir. Galatasaray o zaman Dembele'den çıkıp vazgeçip dönebilir.
Olabilir.
Ama Dembele ve menajeriyle ilk görüşme çok olumlu. Naby Keita, Naby Keita'yı bu arada şöyle bir detay var. Dembele'ye Galatasaray gitti.
Hı hı.
Naby Keita'yı Galatasaray'a önerdiler. Hatta Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye önerildiğini de duydum.
Hı,
Ama oyuncu Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ihtimali çok daha güçlü olmasından ve orada oynamak istemesinden kaynaklı Galatasaray'ı bir adım önde olduğunu düşünüyorum ve görüşmeler olumlu.
anladım.
Şartlar da çok yüksek. E, rakamlar da çok büyük değil. Onu da yine söyleyelim.
Evet, yani bu isimlere bu rakamlar gerçekten e, oldukça ma- makul aslında. Bir de Şampiyonlar Ligi gibi bir kozunuz olacak elinizde şampiyon olduğunuz takdirde. Zaten bu ön elemeler için el kuvvetlendirmek çok önemli.
Artı sevgili Büşra, yani Lucas Torreira on beş deniliyor. Hadi biz diyelim on. E, bence Sacha Boey en az on beş milyon euro. yirmiyi de görme ihtimali var.
Nelson da var.
E ne yaptı? yirmi beş. on beşte Victor Nelsson olabilir. Yani böyle bir kırk milyon euroyu bulan, belki de üzerine çıkabilen e, bir Galatasaray satış yapacak.
Hı hı. Kasasında da büyük bir e, pay açmış olacak.
Evet, artı göndereceği kontratından çıkacağı futbolcular var. Bu bağlamda bu ölçekte transferler yapabilecek noktaya gelecek Galatasaray.
Hı hı.
Hatta işte Mustafa Muhammed ve Morutan, onların durumunu da Cicaldau ile beraber bir başka yayında anlatırız.
Ha evet, onların da satılma durumu olabilir. Yani e, kiralandığı kulüpler olabilir.
Oradan da bir kaynak gelecek.
Hı hı.
E, o yüzden Galatasaray e, transferde şampiyonluğun da vermiş olduğu avantajla Önemli marka futbolcuları kadroya katmak istiyor.
Bu gidecek olan oyuncuların yerine e, uyum sağlayabilir mi ya da Okan Buruk bu sisteme nasıl e, entegre edecek oyuncuları?
Naby Keita Torreira'dan biraz daha farklı. Torreira iyi bir kesici. O noktada hemfikiriz.
Hı hı.
Beşiktaş maçında da biliyorsun sahada ayakta kalan neredeyse tek orta sahadaki tek isimdi.
Tek başına.
E, Naby Keita biraz daha böyle e, açıkçası hücum setinde de bence başarılı. Torreira'yı ben çok hücum setinde beğenmiyorum ama e, orada bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. E, belki Galatasaray başka net bir altı numara alıp e, Naby Keita'yı Oliveira'nın backup'ı, yani Midtsjø'nun yerinde daha çok kullanabilir.
Hı.
Bunu söyleyelim. Moussa Dembele ise Galatasaraylıların çok sevebileceği tipte bir santrafor. Pivot santrafor, merkez santrafor. Yani bir Enner Valencia gibi veya bir Burak Yılmaz gibi çok böyle kanatlardan gelen bir oyuncudan ziyade bana kalırsa biraz daha merkezde olan ve biraz daha ceza sahasında stoperleri o temastan kaçmayacak tipte bir santrafor.
Elmander gibi mi?
Bence iyi de olacaktır diye düşünüyorum. Ee, Okan Hoca'nın sistemine de uyacak. E, açıkçası Icardi'yi de zorlayacak bir oyuncu. Şu an mesela Icardi'nin bir alternatifi yok Galatasaray'da. Gomis çok yaşlı.
Doğru.
Barış Alper Yılmaz da tamam bir iki maçta değil.
Net net o, o bölgede değil.
O yüzden Zaniolo zaten deneniyor orada.
Hı hı. Hen yani ama işte o da çok sonuç alınamadı.
Ama Icardi Dembele yaptığın zaman iki tane iki tane elit santraforun olacak.
Yarışı kızıştıracak o ikiliyi.
Ve hedef de bu bu arada yani. Böyle bir takım kurmak istiyor Galatasaray. Her pozisyonda iki tane sağlam e, oyuncu istihdam etmek istiyor.
O zaman transfer döneminde çok hareketli e, günler bizi bekliyor olacak diyelim ve aslında kapatalım istiyorum. Bu videonun başlangıcı ile birlikte bu ekranlarda transfer haberleri vermeye devam edeceğiz. E, isimler değişecek. E, Aygün Özipek, Erdener Karataş gibi isimler burada benimle birlikte transferlerin haberlerini sizlere vereceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Senin de
Bir de mesaj yaz, yazın arkadaşlar. Ben okumayı, eleştirileri veya soruları e, cevaplandırmayı seviyorum. Lütfen mesaj yazın. Ben de kendi kanalımdan size oradan e, mesajlarınıza cevap vereceğim.
aldıkları duyumları bizlerle birlikte paylaşacaklar. Siz de Gol Var mı ekranlarından takip edebilirsiniz.